Mucizeler Kursu'na hoş geldiniz. Kursumuz devam ediyor. yüz dokuzuncu dersteyiz bugün. Evet, yüz dokuzuncu ders Tanrı'da huzur içindeyim. Çok güzel bir ders. Biraz meditatif. Ben okurken hayal edebilirsiniz, hissetmeye çalışabilirsiniz. Bu videoyu tekrar açıp sesi dinleyip bunu meditasyon gibi uygulamaya çalışabilirsiniz. Çok güzel bir ders çünkü. Gerçekten insana huzur veren, gerçek anlamda, hakiki anlamda dinlenmemizi sağlayan, içsel olarak dinlenmemizi sağlayan derslerden bir tanesi. Şöyle okuyalım. Zaten aslında çok fazla açıklanacak bir tarafı olmayan bir ders. Çünkü çok net ve derin açılımı var zaten. Şöyle bir üzerinden geçelim. Bugün dünyanın görüntülerinin ötesinde bir sessizlik, dinginlik ve huzur talep ediyoruz. Çelişen rüyaların karmaşasının ortasında huzur ve sükuneti arıyoruz. Tehlike ve acı görüyor olmamıza rağmen güvenlik ve mutluluğu istiyoruz. Sorumuzun cevabı ile geleceğini de biliyoruz. Tanrı'da huzur içindeyim. Bu düşünce size aradığınız rahatlığı ve huzuru, sessizliği ve dinginliği, güveni ve mutluluğu getirecek. Tanrı'da huzur içindeyim. Bu düşüncenin içinizde uyuyan hakikati uyandırma gücü vardır. İçinizdeki hakikatin vizyonu görünenin ötesine bakar ve var olan herkeste ve her şeydeki hakikati algılar. Burada oyalanan herkesin ve tüm dünyanın acısının dinmesi yatar. Bu düşünce içinde Tanrı'nın evladı yeniden doğar ve kendisini tanır. Burada oyalanan diyor. Yani aslında insanlık dünyada oyalanıyor, vakit geçiriyor. Biraz da aslında yaşadığımız en büyük dünyadaki sorunlardan bir tanesi vaktimizi nasıl geçirmemiz gerektiğiyle ilgili. Mesela herkes hayat amacını arıyor, zevk aldığı bir şeyler yapmak istiyor, iyi bir hayat yaşamak istiyoruz ama aslında vakit geçiriyoruz. Aslında insanlığa baktığınızda çoğunlukla insanlık kendi yarattığı sorunları çözmenin peşinde. Dünyanın, insanlığın yarattığı sorunların haricinde sorunları yok ve insanlık bu sorunları zihniyle yaratıyor, egosuyla yaratıyor. Kendi korkuları, kaygıları ve endişeleriyle yaratıyor. Gerçekte var olan sorunlar değil çoğu. Ve bizim yarattığımız sorunları biz çözmeye çalışırken birçok yaşam heba oluyor. Gereksiz yere birçok yaşam çatışma içerisinde acıyla ve üzüntüyle geçiyor. Aslında insanlık dünyada cenneti yaşayabilir diyor kurs. Hakiki benliğimizin dünyada hüküm sürmesi, hakiki zihnimizin, gerçek sevginin dünyaya hakim olmasıyla dünyada cennete yakın deneyimler yaşamak mümkün. Ego dünyayı cehenneme çeviriyor. Zihin yorumlarla, yargılarla, kederlerle kendi cehennemini yaratıyor ve aslında kendi cehenneminde oyalanıp duruyor. Hayatını da o oyalanmanın içerisinde geçiriyor.
Evet, Tanrı'da huzur içindeyim. Korku ve yılgınlık tamamen sona ermiştir. Bu düşünce sizi fırtınaların ve kavgaların, geçmiş sefaletlerin ve acıların, kayıpların ve ölümün ötesine taşıyacak. Oradan geçip Tanrı'nın emin varlığına getirecek. Bu düşüncenin iyileştiremeyeceği acı, çözemeyeceği problem yoktur. Bu düşünce görüntüleri ortadan kaldırır ve sizi Tanrı'nın huzurunun içine taşıyarak hakikati gözlerinizin önüne serer. Bugün huzur günüdür. Tanrı'da huzur içindesiniz. Dünya nefret fırtınaları ile yırtılırken sizin huzurunuz tamamen etkilenmez olarak kalır. Huzurunuz hakikatten doğar, görüntüler sizi bölemez. Tanrı'da huzur içinde bulunurken herkesin oraya gelmesi için çağrı yapmış olursunuz. Onlar sizi duyacaklar ve gelecekler. Çünkü siz Tanrı'da huzur içindesiniz. Sizin sesinizden başka ses duymayacaklar. Çünkü siz sesinizi Tanrı'ya verdiniz. Şimdi onun içindesiniz. Onun sizin aracılığınızla konuşmasına izin verin. Onun içinde huzurdayken hiçbir sıkıntınız, endişeniz, acınız, gelecek kaygınız veya geçmiş pişmanlığınız olamaz. Zaman size dokunmadan geçip giderken zamansızlığın içinde huzurdasınız. Bugün huzur içinde dinlenin. Gözlerinizi kapatın ve kendinizi dinginliğin içine bırakın. Bu rahatlama ve dinlenme sürelerini zihninizdeki tüm saçma illüzyonların sadece hastayken görünen kabuslar olduğunu ve artık hepsinin geçtiğini anlatmak için kullanın. Zihninizin dinginlik içinde kalmasına ve iyileşmesine izin verin. Kabuslar bitti çünkü artık Tanrı'nın içinde huzurdasınız. Bugün sık sık zaman ayırıp tüm rüyalardan uzaklaşın ve huzuru bulun. Bugün Tanrı'nın içinde kalıp dinlendiğiniz her seferde yorgun zihninizi bir anda dinlendirirsiniz. Kanatları kırık bir kuş şarkı söylemeye başlar. Uzun zamandır kurumuş olan bir nehir tekrar akmaya başlar. Sizin bu halde kaldığınız her seferde dünya yeniden doğar. Her saatte dünyaya Tanrı'nın huzurunu getirdiğinizi ve dünyanın da sizin dinlenmenize ve dünyanın da sizin dinlenmenizle dinleneceğini hatırlayın. Bugün verdiğiniz her beş dakikada dünya uyanmaya bir adım daha yaklaşır. Böylece bu dinlenmenin tek gerçeklik olarak deneyimlendiğinde tüm yorgun, yıpranmış ve yalnız başına bu yolculuğa çıkamayacağını düşünen zihinlere yaklaşır. Onlar tekrar kuşun ötüşünü duyacaklar ve nehrin yeniden akmaya başladığını fark edecekler. Umutlar yeniden doğacak ve yürürken yolu aydınlatan enerji geri geldiğinde yürümek çok kolay olacak. Yani aslında biz o huzur halinde, o uyanış halinde kaldığımız her dakika diyor, dünya uyanmaya bir adım daha yaklaşır çünkü insanlığın zihnine uyanış için çağrı yapmaktayızdır. Ve bu aslında uyanış çağrısıdır.
Bugün Tanrı'nın huzurundasınız ve buradan kardeşlerinize siz, sizinle huzurda olmaları için çağrı yapıyorsunuz. Bugün kendinize güveniniz tam olsun. Herkesi huzurunuzun kutsal ve sınırsız çemberine alırken hiç kimseyi dışarıda bırakmadığınızdan emin olun. Huzurunuzun bulunduğu iç tapınağınızın kapılarını açın ve insanların dünyanın dört bir yanından gelmelerine izin verin. En yakın dostlarınız ve uzaktaki tüm kardeşlerinizin bu alana girip sizinle huzur içinde olmaları için çağrı yapın. Bugün Tanrı'nın huzuru içindesiniz. Sessiz ve korkusuzsunuz. Tüm kardeşleriniz kendi huzurlarını almak ve size sunmak için geliyorlar. Burada hep birlikte huzur içindeyiz çünkü huzurumuz bütündür. Bugün verdiklerimiz zaten almış olduklarımızdır. Zaman bugün vereceklerimizi kısıtlayamaz. Bugün henüz doğmamışlara, buradan göçmüş olanlara, yani Tanrı'nın zihnindeki tüm düşüncelere veriyoruz. Tanrı'da huzur içindeyim dediğimiz her an onlara kendi huzurlarının nerede olduğunu da hatırlatıyoruz. Yani aslında bu çağrı zamanı da aşar. O yüzden geçmişi ve geleceği de kapsar. O yüzden henüz doğmamışlara ve göçmüş olanlara da ulaşır. Bütün zihinde, insanlığın tüm zihninde yankılanarak. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum. Kursumuz gördüğünüz gibi derinleşiyor ve derinleştikçe de daha anlamlı, daha güzel, daha keyifli hale geliyor. Daha fazla anda olmak, daha fazla huzuru hissetmek ve daha fazla derinleşmek için çok güzel dersler birbiri arkasına gelmeye devam ediyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum. İyi çalışmalar.